Nasırlılara sesleniyorum. Artık çok kolay bir nasır tedavisi yöntemimiz var. Her ay bantlama yapmanıza gerek yok, törpüleme yapmanıza, ilaçlar kullanmanıza gerek yok. Veya bizim daha önce kullandığımız cerrahi yöntemlere başvurmanıza da gerek yok. Endiyak lazer sistemleri nasır tedavisinde çok güvenli bir şekilde ve etkili bir şekilde kullanılabiliyor. Nasıl çalışıyor? Bildiğiniz üzere nasır, dokunun üzerine olan baskı sebebiyle cildin kalınlaşması, belli bir süre sonra içerisinde bir boşluk oluşması, o oluşan boşluğun da enfeksiyonudur. Biz endiyak lazer sistemleriyle, normalde damar tedavisinde kullandığımız lazer sistemleridir endiyak. Bu bölgelere lazer atışları yapıyoruz ve nasırı besleyen damarları kurutuyoruz. Bunu yaptığımız zaman da beslenmesi bozulan nasır ölmeye başlıyor. Ölüyor, inceliyor ve ortadan kalıcı olarak tamamen kalkıyor. Endiyak tedavisi çok kolay, yan etkisiz ve en son.